Efendim selamlar. Serdar Sarıdağ YouTube kanalına hoş geldiniz. Güzel insanlar, kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Çünkü onu mavi tık alabilecek şekilde yukarı çıkarmaya çalışıyoruz güzel insanlar. Çünkü kanalımız yakında yeni formatına kavuşacak inşallah. Milliyetten emekli olduktan sonraki dönem yaklaşıyor arkadaşlar. O yüzden buraya bir abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram hesabımda Serdar_Sarıdağ. Efendim gelelim konuya. Videonun başlığını henüz yazmadım ama aklımda bir başlık var. Eskiden, daha doğrusu her zaman bu Beşiktaş tribünlerin bir tezahüratı vardır. Söylesene hoca ya da söylesene işte bize hoca, bu takım niye böyle oynuyor diye. Ben de diyorum ki ya Valerien Ismael Hoca, Allah aşkına söyle bu takım <laughs> niye böyle oynuyor diye. Şimdi iyi mi dedik, kötü mü dedik? Bakalım neyine? İlk yarıya bakıyoruz arkadaşlar maçların. Topu göremiyorsun. N'Koudou'yu göremiyorsun, Masuaku'yu göremiyorsun, Muleka'yı göremiyorsun. Hepsi hayalet gibi. Yemin ediyorum hani böyle insansız savaş uçakları falan vardır ya. Uçaklar falan. Onlar gibiler. Hakikaten bir anda bir yerlerden çıkıyor. Ya pozisyonun içerisine giriyorlar ya da gol atıyorlar. Hele Muleka ne diyorduk? Tam bir avcı santrafor. Bakın avcı. Yani avını bekleyen kartal gibi. İnanılacak gibi değil. Gerçekten iyi transfer. Gerçekten etkili bir oyuncu. Gerçekten çok iyi bir kadro. Ve gerçekten de planlanmış bir kadro. Menajerlerin yaptığı bir kadro değil. Menajerlerin yaptığı bir kadro olunca aşure gibi bir şey oluyor. Her lezzetten var. Ama ne yediğinin farkında <laughs> değilsin. Ben aşureye öyle bakarım. Yani bizim geleneksel bir yemeğimizdir, tatlımızdır. Ama içindeki tadı alma konusunda bazen ekşi bir tat gelir, <laughs> bazen tatlı bir tat gelir, bazen de tuzlu bir şey gelebilir. O yüzden güzeldir. Ama artık bu tarz takımlar menajerleri kurduğu, çünkü falanca menajer birini getiriyor, öbür menajer birini getiriyor. İki oyuncu ayrı tellerden çalıyor. Biri yıllardır dörtte oynamış, biri yıllardır üçte oynamış, biri yıllardır savunma futbolu oynamış, biri yıllardır hücum futbolu oynamış. Akordu bozuk bir müzik aleti gibi o akordu yerine oturtana kadar zaten ya lig bitiyor ya da başındaki akordu oturtacak adamı gönderiyorlar. Şimdi bu Valerien Ismael dediler ki 5. haftayı görmez. Adam 5. haftada ligin lideri oldu.
Hakkını vermek lazım. Bu takımı bu şekilde oynatabilmek çok kolay değil. Şimdi gelelim bu ikinci yarıya. Ortada bir emek var. Kutluyoruz hocayı. Kutluyoruz. Fakat ikinci yarı ne oluyor hocam diyorlar ya. Şu herhalde biraz araştırdım. Bugün biraz derse çalıştık. Bu videoyu çekmeden önce arkadaşlar. Birincisi ikinci yarı mümkün olabildiği kadar Türk futbolcu sokmaya çalışıyor. Çünkü 3 Türk kuralından dolayı elindeki Türk oyuncuların seviyesi yukarıda olmak lazım. Yukarıda olması lazım. O yüzden Cenk giriyor, o yüzden Kenan giriyor, o yüzden Umut giriyor, o yüzden Berkan giriyor. Başka isimler de girecek. Belki bir gün Oğuzhan Akgün girecek. Belki Emrecan stoper efendim, yani bu nedenden dolayı. Necip'in stoperde son 2-3 maçta iyi oynaması çok büyük bir artı Valerien Ismael için. Çünkü diyor ki kendisi, yani kale ve benim stoper hattındaki o adamın Türk olması benim çok büyük avantajıma geliyor. Yani benim için büyük bir avantaj diyor hoca. Önemli. Gerçekten öyle. Yani bu 3 Türk kanunuyla ilgili kendisi de son açıklama yaptı. Yani bizim dedi elimizi ayağımızı bağlıyor dedi. Onun dışında Kenan'ı çok eleştiriyorlar. Bakın bu net bilgi. Necip'i de eleştiriyorlardı ama hoca oynattı, arkasında durdu. Çünkü gerçekten futbol aklı farklı bir akıl. Kenan'ı da çok tutuyor arkadaşlar. Gerçekten Kenan'ı da çok tutuyor. Ve Kenan'ı da beğeniyor. Çünkü Kenan'ın rakamları onun istediğini, yani Valerien Ismael hocanın istediği rakamlar. İkinci yarı oyuncusu o çünkü. Yani ikinci yarı soktuğu için öyle söylüyorum. Çünkü ikinci yarındaki taktik anlayışın önemli parçalarından biri. Ama taraftar diyor ki saldır, saldır, ona saldır, buna saldır, şuna saldır. 15-0, 20-0. Arkadaşlar 3-0'dan sonra mantıklısı bu. Çünkü inanılmaz bir güç sarf etmişsin ilk yarıda. İkinci yarıda daha kontrollü. Arkaya sarkmalar, boş alan bulmalar. Rakip düşünsün ya, 3-0'dan sonra rakip savunma yapıyorsa ben ne yapayım der. Ama hangi rakip savunma yapar 3-0'dan sonra? Akıl var, mantık var. İkinci ligden adam takım getirsen gene aynı oynar. Niye savunsun? Zaten 3 tane yemişim. Ha 3 ha 5. Ama eldeki kadro oyuncu seviyesi henüz o arkadaki boşlukları yakalayıp taşıyabilecek durumda değil. Sergen Yalçın'da da aynısı oluyordu. İlk yarılar farklı, ikinci yarılar farklı ve hoca diyordu ya, ikinci yarıda oyuna soktuğum oyuncular topu tutmada, oyunu tutmada, oyunu ileriye taşımada, skoru aşmada yetersiz kalıyor diye bazı maçlardan sonra söylüyordu ya. Burada da aynısı geçerli. Ama niye? Ligin ilk haftaları daha.
Erken daha. Oturacak daha. Belki bir sağ stoper daha gelecek. Belki bir tane daha kanat oyuncusu gelecek. Her iki mevkiyi oynayabilen. Belki Kenan daha farklı bir boyuta geçecek. Cenk daha farklı bir boyuta geçecek. Belki işte Berkan, Kerem, bunlar daha farklı seviyeye gelecek. Belki Dele Alli. Yani her geçen gün üstüne katarak gidiyor mu? Gidiyor. Eleştirilecek tarafı var mı Valerien Ismael? Var. Eleştirdik. Alanya maçının ikinci yarısı. Tamam, hakem kötü. Tedbirini aldın. Eyvallah, kabul. Tercihlerini yaptın. Ama Bayern Münih maçında bile bu kadar yaslanmamış bir Beşiktaş'ın dinamiklerine aykırı bir durum bu. Bu eleştirildi. Ama hoca değil. Topu bilmiyor. Beden eğitimi öğretmeni. Hadi oradan. 10-0 yense niye 18-0 olmadı? Valerien Ismael'e rağmen 10-0 yendi. 18'de atabilirdi. Hocam hoca değil. Ya böyle bir şey söylenir mi ya? Yani bu oyunları görmüyor musun? Ben bu kadar, bu sene olduğu kadar Beşiktaş kornerleri beni hiçbir sezon bu kadar heyecanlandırmadı. Acaba ne olacak diye bekliyorum ya. Acaba nasıl bir senaryo? Nasıl bir oyun olacak? O serbest vuruşlar, o Weghorst'un yaptığı asist, Muleka'nın attığı gol, onlar tesadüf değil. Sampdoria maçında Weghorst'un attığı gol de tesadüf değildi. Çünkü orada önde basan varken sen burada bekleyeceksin. Bunlar hepsi çalışıldı. Net. Ve kampta kendi gözümüzle gördük. O taktik tahtası bir gün olsun idmandan çıkartılmadı, biliyor musunuz? Tepeden çekimler yapıldı. Notlar alındı. Her idman bitiminde gelin videoda seyrettiler. O kadar güzel bir ekibi var ki ama emek var ortada. Ciddi emek harcıyorlar arkadaşlar. Ciddi, çok ciddi bir emek harcıyorlar. Hoca da Beşiktaş dinamiklerini öğrenerek gidiyorlar. Ve tribünler ne olur hocaya şu dakikada oyuncu değiştir, bu dakikada ya bırakın adam işini yapsın. Evet, ben de eleştirdim. Sen 30 saniye kala oyuncu sokamazsın ya. Acil bir durum olmadığı sürece. Alay eder gibi. Bunları da hoca öğrenecek bu yolda. Çünkü hocanın ve ekibinin kafası farklı bizden. Yani bizde bizim yoğurt yiyişimiz gerçekten çok farklı. Yani bu Çarkıfelek, uluslararası Çarkıfelek yarışmalarının böyle bir gecesi olmuş. İşte Amerika'daki Çarkıfelek, Almanya'daki Çarkıfelek, Türkiye'deki Çarkıfelek, Mehmet Ali Erbil. Demiş ki patron, bunun gibi yapın demiş ya.
O Türk usulü yaptı. Yani bizde de futbolumuz bazı konularda Türk usulü çalışıyor. O nedenle Valerien Ismael de burayı tanıdıkça farklı. Belki onun için çok daha iyi olacak. Belki ileride umarım inşallah iyi bir hoca olduğunda, yani iyi yerlere geldiğinde büyük takımlar Avrupa'da olabilir mi? Olabilir. Buranın <laughs> katkısı büyük olmuş olacak Türkiye'nin. Bu atmosferin, bu coğrafyanın. Salih niye çıktı biliyor musunuz? Çünkü Beşiktaş'ta bir tane yazılım var. Sakatlık yazılımı. Ve Salih'in 55. dakikada çıkan Salih'in o bölgeden hafif ağrılar hissedeceğini o yazılım söylemiş biliyor musunuz? Kim getirirse helal olsun. O analizleri, o rakamları oraya yükledikçe sana inanılmaz tablolar çıkartıyor. Bu futbolcuya dikkat et, bunda bu olabilir, şunda bu olabilir. Kaldı ki iki transferin eksik. Kaldı ki Souza yok, Atiba yok, Ghezzal'ın yok. Bir de öyle bakın. Ve anormal bir sıcak hava. Yani o sıcak havada o tempoyu ikinci yarıda biraz dinlendirmek lazım arkadaşlar. İyi bir kamp dönemi geçirdiler. Her maçın hikayesini ayrı yazmak istiyorlar. Bir de diyorlar ki bu Beşiktaş'ın rakipleri güçsüz. Daha henüz derbi oynamadı, iyi takımlarla oynamadı diye. Ben de yarın bir bakayım, merak ettim. Siz de bakabilirsiniz. Bu Beşiktaş'ın rakipleri Beşiktaş'ın yenildikten sonraki haftalarda nasıl oynamış acaba? Bir de oraya bakalım. Arkadaşlar. Yani bu arada bu ligde yaptığını Beşiktaş hazırlık maçlarında Avusturya'da Werder Bremen'e Mainz'e yaptı. Werder Bremen Dortmund karşısında 2-0'dan geldi. Çat diye aldı maçı. Mainz o hafta deplasmanda kazandı. Bir tanesi de işte Sampdoria. Öbürü efendim o hatalı gol olmasa o gol yenilene kadar Wolverhampton karşısında acayip bir baskı yapan Beşiktaş vardı. Rakamlara bakın arkadaşlar. Ama rakamlar derken öyle enteresan rakamlar değil. Daha derinlere inin. Oyunlara bakın. Planlamaya bakın. O nedenle Beşiktaş'ta enseyi karartılacak bir durum yok. Fakat Beşiktaş'ta bu sistemin tutmaması için bu Türk futbolunun içerisindeki yapılar diyoruz ya. Menajerisi, osu, busu, hocası, boşta kalan hocası falan neyse. Her şey yaparlar arkadaşlar. Tutmasın diye dua anlamında her şeyi, her duayı ederler. Tutacak. Yeter ki taraftar bu sistemin arkasında dursun. Ha biz Valerien Ismael'in eksiklerini söyleriz ama biz bir hocaya Almanya'da o eğitimi almış bir adama hoca moca değil diyemeyiz arkadaşlar. Haddimize değil. Efendim transferleri daha sonraki videoda konuşacağız. Son bir hafta sürprizler olabilir. Beklemekte fayda var. Sağlıcakla kalın.